Sevgili seyirciler, bugün 30 Ocak 2016 Göktepe kasabasındayız. Köyün şu anda en yaşlılarından, yıllarca ayakkabıcılık yapmış Murat Emmi'den, Murat Bilgiç'ten dinlediğim bir hüzün hikayesini ve onun üzerine yazılmış güzel bir şiiri seslendirmek üzere Göktepe kasabasının Teknelik semtindeyiz. Mahmut Osman rahmetlinin oğlunun biri askere gider. Çok zaman geçmez, bir haber gelir. Askerde o zaman taşımacılık genelde katırla yapılır. Katır kışma vurmuş ve oğlu vefat etmiş. Zaman geçer. Yalman'da Hacemmi rahmetli ile beraber Mahmut Osmanlı rahmetli davar gütmektedir. Kışın da orada kalıyorlar. Bir kış günü Mahmut Osman rahmetlinin oğlu Mahmud Ali. Mahmud Ali tüfeğini alır, tüfeğine kurşun neyse saçma doldurur. Tavşan avına gideceğim der. Ailesi buna karşı çıkar. Oğlum gitme der. Hayır gideceğim anne, gideceğim baba. Ve tüfeğini omuzlar, yola düşer. Şu anda bulunduğumuz Teknelik semtine geldiğinde <clears throat> bir tavşan izi bulur. Tavşan izini takip eder. Günder Yaylası'na, şu tarafa doğru, Günder Yaylası'na doğru gelir. Öğle vakti olmuştur. Yemeğini yer, sonra şöyle bir düşünceye dalar. Tüfeğini çenesine dayar, şöyle bir düşünür. Derken bir anda tüfeğin kabzası kayıverir. Ve o panikle tüfeği tutayım derken tetiğine yapışır ve tüfek patlar. Mahmud Ali kendisini yaralamıştır. O zamanın av arkadaşları onu görürler. Özellikle Hasan Avcı onu omzuna alır, en yakın yere Günder köyüne götürür. Ve muhtara varırlar. Muhtar onlara bir oda gösterir. Mahmud Ali'yi odaya yatırırlar. Yastığı yoktur.
Haber tez duyulmuştur. Köyden halası gelir. Halası göğneğini çıkarır ve Mahmud Ali'ye yastık yapar. Başının altına yastık yapar. Sıhhiye gelir, askeriye gelir o zaman. Velhasıl Mahmud Ali vefat edecektir. Bu olaya şahit olan Göktepe'nin eski şairlerinden Tıraş Ali'si rahmetli bunun üzerine bir şiir yazar. Şimdi ben size o şiiri seslendirmek istiyorum. Tavşanın değil de nasip benimmiş. Hani tüfeğini sıkılamıştı ya, aslında o nasip, o sıkıyı kendim için hazırlamışım demek istiyor. Tavşanın değil de nasip benimmiş. Sabahtan yürüdüm tavşan avına, havalar gelmiştir güzel tavına. Silahımı sıkıladım zoruna, tavşanın değil de nasip benimmiş. Sabahtan tutmadım hane sözünü, tek delikte buldum tavşan izini. Kendi silahımla yaktım özümü, tavşanın değil de nasip benimmiş. Vurduğum tavşanın yemedim etin, bu dünyadan ben de dolaşıp gittim. Silahım kayarken eğilip tuttum, eğilmez olaydım yeten vademmiş. Silahım patladı, yaktı tenimi, bayılıp da büktüm garip belimi. Günder dağında koydum ölümü, ölüm değil gelen benim ecelimmiş. Hasan Avcı aldı beni dalına, götürdüler kardeş Günder köyüne. Ecel sancısı geldi belime, götürmen arkadaşlar yeten vademmiş. Arkadaşlar gidip haberler verdi. Günder'e inince onbaşı geldi. Oğlum seni kim vurdu dedi. Vuran olmadı onbaşım, gelen ecelimmiş. Bir oda açtılar, yatağı yoktur. Yanıma geldi de sıhhiye doktor. Yarama baktılar, dermanı yoktur. Dermansız yarayı açan ecelmiş. Günder toprağına bastığım oldu. Halamın gömleği, göyneği yastığım oldu. Siyah şalvarım al kanla doldu. Kan değilmiş dolan, zalim ecelmiş. Kendimi vururken kimse görmedi. Yaramın ateşi fazla sürmedi. Günder muhtarı yatak yastık vermedi. Galiba zalim muhannetlerdenmiş. Yanar Ali der ki hayıftır hayıf. Kudretten öksüz, bedeni zayıf. Gençlerin içinden bir yiğit kayıp. Sormayın vatandaş, Mahmut garipmiş, kayıpmış.
Nasıl edek bu sene, bu sene?